Miraç King ele, ele, aleykümselam, yayına geldiğin için çok teşekkür ederim. Umarım like atarsın. Ha, attın mı?
Atma.
Teşekkür ederiz.
Atma.
<laughs>
<clears throat> Kardeş Çınar biz ne tür bir manyağız ya. Birlikte canlı yayına giriyoruz. İkimiz de birbirimizi takip etmiyoruz. Öyle bir anormaliz biz.
Ya. Hadi Miraç'ın uzaklaşsa yayına geç oradan. Ya ta, ay şeyi düzelt.
Geç Miraç da sal bizi ya. Abla.
Aga sal sal merak etme.
Abla. Abla sen de sessiz ol, canlı yayındayım.
Çok beş.
Abla.
Ya sen niye oraya geç? Şuraya geç.
Okey.
Uzak duralım işte. Gel misin o kadar? Ay.
Yemedin.
Oğlum. <sighs>
İlk silahlar iyi yine de. Pompalı bombayı tutturursak ağızlarına tükürürüz kardeşim.
Ben az önce aga bir tut, tut, dokuz, ay neydi? Aga az önce, aga benim kombinim nasıl? Af ya yine göremedim.
Boş ver oğlum ya kombini mombini.
Kanka, Miraç direkt mega kutuyu açacak mısın sen? Bu ne lan? Abi ben de event oluyor sandım lan nedense. Diyor mu?
Hmm, kanka çok kötü bir yere, çok iyi bir yere attı kanka bizi.
Kanka çalıya gir. Çalıya gir aga. Onlar birbirini yesin.
Aynen ya.
Aga bak buradan full bombalı orayı değil mi?
Hayır kanka dans et, dans et.
Aga forward dans mı yapma ama gıcık oluyorum.
Bana ne?
Alan geldi lan. Aga alan geldi.
Hastir biz onu unuttuk.
Abi oyun saklanmayın diyor. Kanka selamünaleyküm, hadi git sen şuradan şöyle.
Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Kondor, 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 kondor.
Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Kondor git şuradan. Kondor, kondor. Çok lan sen kondor değilmişsin. Aga illa pompalı bombayı kafana yapıştıracağım mı lan? Al lan. Yapıştır, yapıştıramadım.
Ya bana niye taktı bunlar?
Abi cidden ya şansa gel. Fiş seviyesi çok düşük. Bu arada birini kestim ben.
Ya bana takan takıyor, bu nasıl şey ya? Sinir oldum ben, gittim.
Ben birini kestim az önce. <gasps>
Kanka I am go to öbür tarafı. <laughs> Kanka kardeşim yandan dadan bunlara, dadan dadan dadan.
Kanka benim...
Kardeşim havada bırakma bu adamı ya. Attın mı dışarı, bırakma. Al adamlar senin.
Kanka sal bir sal bir. Abi, abi ne yapayım?
Adamlar seni bırakmaz kanka.
Abi ne yapayım?
Adamı attın dışarı kanka, azıcık daha ateş etsen. İkimiz de bu yüzden öldük ha.
Hı.
Adamlar bizi bırakmadı.
Ben aga benim seviyem düşükmüş. Canlı yayına denk gelir zaten böyle şeyler. Neyse taktım, sıkıntı yok. Si silahlarımız neler? Ben şu an bakamıyorum.
Daha gözükmüyor. Ha şimdi gözüktü.
Tamam bak.
Piyade tüfeği çift namlulu.
Piyade. Şu. Aynen. Bakın biz saklanak mı yine?
Aha en iyi yer ya. En iyi bak. Ki.
Ama aga yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Kimsenin umurunda olmaz burası biliyor musun?
Hı hı. Hatta Mira ay Miraç nereden çıktı? Kanka şuradan şöyle geçeceğiz. Hadi be. Hı, bak hatta şurada şöyle duracağız değil mi?
Ha. Şuradan gördüğünü ateş.
Kanka sen de şu mısır yemeği ifadesi vardı. Sen de mısır yemeği ifadesi vardı değil mi?
Kaç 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 kaç. Nasıl öldüm? Nasıl lan? Ne oldu oğlum?
Alan, alandaydık.
Ben ifade kullandım diye öldüm.
Ben fark etmedim. Abi biz neydi? Bir de pusmayak değil mi?
Evet oğlum biz pustuk mu beceremiyoruz. Ya da pustuk mu? Bir kişi öldüğü gibi geri çıkalım.
Merhaba arkadaşlar diye başlanır mı yayına?
Hayır kanka.
Sanki biri var.
Yayın, yayına gir...
Miraç.
Yok lan. O YouTube kanalında yine yayınlanıyor kanka.
Aynı yayınlanıyor değil mi o?
Evet ama yayına gir, ben yayına girdim diye başlarım yani.
Aynen ondan
Canlı yayındayım nasıl olsa.
ben de tam yayındayız. Ama ben full şöyle başlıyorum zaten. Tam yayındayız değil mi diye başlıyorum ben full. Ya neyse tamam sen istediğini yap değil mi Miraç?
Of ne yapıştırdı be.
Oha! Ay abi dört yüz doksan altı nedir lan?
<laughs> Ayağın, aa bu da gitti.
Beyinsiz kardan.
<laughs>
Beyinsiz kardan.
Dans etti, ağzına tükürdüler.
Sen misin lan dans eden dedi. Çekti pampı. Tak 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 tak.
Sen misin lan benim kardeşimin canını yakan? Bom.
Tu, tu, tu. Miraç sen niye konuşmayın canlı yayında?
Kardeşim, kardeşim bırak Miraç'ı.
Başladın mı?
Kardeşim bu roundu alamazsak bittik.
Ek- yok ekran da ekran.
Eleniyoruz.
Cidden mi?
Kanka evet, bu roundu alamazsak eleniyoruz. Ve roket atar var. Adam gibi oynamamız lazım.
Baka. Pa pusa, pusmak yok he.
Şuradan yapıştır aga. Yavaş yavaş ya, yürüyerek yaklaşa yaklaşa.
Ben de öyle yapıyorum zaten aga. En iyi yaptığım şey.
Hmm.
Aga, keşke John Wick'in silahı olsa aga ne yargı dağıtırız ha. Değil mi?
Aa hayır kanka, altı patları verecek böyle ar arkadan da Kurtlar Vadisi müziği.
Dön. Ben Kurtlar Vadisi izleme... Ben birini kesmişim. Aga ben birini uçurdum.
Benim haber...
Aga ben birini...
Ben birini kesmişim, haberim yok.
Aga ben birini kesmişim ya lan. Aga ben birini Adda'ya gönderdim.
Ben bir kişiyi kestim, keseceğim.
Ben de bir kişiyi ke, ke- bir, bir kişi de beni kesti kesecek.
Kanka bir kişiyi kestim ke kestim.
Bir kişi beni kesti kesecek.
Ananı.
Birini kestim.
Kardeşim. Benim attığım roket atar beni buldu.
Abi o aga kazandık ha.
İnşallah, büyük konuşma.
Aga bir o iki bu kaldı bir tek.
Bir önceki round tekte uçan. <laughs> Aa kendini götürdü. Siz mi öldüreceksiniz lan beni? Ben kendimi atarım dedi. <laughs>
Aynen sen bilirsin. Güzel abi güzel.
Kardeşim kendimizi zor kurtardık.
Elenmedik elenmedik.
Bir kişi elendi.
Aynen iki kişi.
Bir elenecek büyük ihtimalle.
Kaç kişi elenmiş?
Bir.
Nerede bakıyorsun lan? He anladım nereden baktığını. Gel A R A R A R ile şey.
Yok kanka. Hiç kimse elenmemiş.
Aga ben zaten beş takım kaldı. Sonradan şey yapacak diye düşündüm de. Elenmemiş. Aga gel lider takım. Aga adam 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 adam. Taradım taradım o da beni taradı o da beni taradı. Abi yüzde aga ben gebereceğim he. Ulan beni çok pis taradı. Ben şöyle bir kaçayım. Şöyle sıkamayayım. Şimdi sıkayım. <gasps> Birini kestim. Aga mitralyoz buldum. Aga minigun buldum.
Min Mitralyoz.
Kanka tarıyorum alayını. Abi ben geberdim.
Nasıl?
Evet aga.
Ananı. Ne tür bir hiledir lan bu?
İyi değildir ya o kadar değil.
Şu kardan adam niye her kodumu bizi ta şeyi atıyor yani söyle.
He valla beni de o kesti. Beni de o kesti.
Ama bak bir takım elendi işte.
Yok kanka bak arkamdayken kesti. Adam beni arkadan kesti. Ama ben yine arka tarafa doğru uçtum.
Kanka bir kişi elendi.
Aynen.
Aynen. Nasıl lan yine elenmedi?
Bir dakika. Beş takım. What?
Lider. Kanka biz lider liderlerden biriyiz ya. O yüzden biz de işaretlendik.
Hı hı. Kanka adam var şurada. O şu yukarıdan komando şurada. Sık ona.
Ha bak işaretlenmesi çok iyi oldu kanka. Görmeden ateş açıyorum.
Onlar bir gör görmeden ateş açıyor ama. Ben geberdim aga hakkını helal et.
Ben de geberdim. İnşallah o kazanmayan takım kazanır.
Ha, on dakikadır, on dakikadır ben şeydeymişim canlı yayında. Ne ara oldu?
Kardeşim ben canlı yayına gireli kaç dakika oldu vallahi onu da ben çözemedim. Yılbaşı özel oluyor kanka. Çünkü bir Ocak şu anda yılbaşı.
Nasıl yani anlamadım.
bir Ocak yılbaşı oluyor yılın ilk günü.
Hı hı.
O yüzden yılbaşı özel yazdım.
Hı. Ben ne yazdığımı hatırlamıyorum.
Normalde herkes otuz bir Aralık'a yılbaşı özel yapar da.
Yılbaşı olacak. Ocağın bir iki. Aga bu arada yirmi sekiz gün sonra doğum günüm var.
Yani çözemedim.
Yani ben de çözemedim.
Ha yirmi dokuz Aralık Ocak.
Aga, ben, aga yani bana artık bir bana artık aga bir orada skin atarsın.
Aa bu sefer bakarız. Skin olmasa da belki kazma atarım.
Kalmaydı. Aga bugün çok güzel bir planör var ha.
<coughs>
Mercan şey var ya aga mercan.
Hatta tamam kanka. <clears throat>
Aga hala beş takım.
Evet o çünkü kazan herkes bir puan kanka şu anda.
Combat. Combat. Combat.
Herkes bir puan.
Hayır aga biri bir puan değil. Biri bir puan değil bak.
Nereden bakılıyor oğlum, onu da çözemedim ki.
Aga yukarı baksana direkt.
Aa, evet.
Biri bir puan değil.
Ondan
Şu iş birini aga. Buradan aga şurta şuraya aga. Direkt kafadan headshot çektim adama. Kanka neydi? Kuzenim bana yayını açamıyormuş.
<laughs> Ko- geç kombat.
Bozulmuş. Bozukmuş. Kanka combat ne işimize yarayacak oradan?
Dur dur dur.
Şimdi geçelim işte.
Kardeşim.
Eğimime benim. Abi bu oyun modu çok eğlenceli.
Evet şu atmalar falan benim.
Kanka bari videoda açsaydın.
Ben bir kişiyi kestim geberdim kardeşim.
Kanka beni görüyorsun.
Sen durum zaten mefta.
Hasar ne mi? O ne be?
Lan ne yapıyorsun?
Taktik yapıyorum.
Ha teke tek.
What?
Eğlenmedi mi? Bir saniye kala eğlenmedi.
Gitti artık. Gitti gitti.
Yes.
Artık gitti.
Bizim yerlerimiz işaretlenecek ama kazandık kral.
iki iki.
Avrupa'nın en büyüğü Fenerbahçe.
What? Fenerbahçe mi?
Yok yok, önceden kalma bir tane haber.
Ha.
Basketboldan geçen sene.
Ha, basketbol. Ha. Abi ben niye yayıncıları söylemeye çalışıyorum ki? Zaten yayın izleyenleri söylemeye çalışıyorum ki. Zaten sesini duyuyorlar.
Hmm.
Ee hadi.
Kanka düşsene bir de biz Samer Yeşildağ gibi büyük bir tane YouTuber oluyoruz.
Oh be. Kanka biri eğlendi, biri eğlendi.
Elendi evet. O sıfırda kalan gitti. Biz bu round kazanamasak bile kendimizi kurtaramadık.
Tamam.
O iki iki o, biz kazanırsak ma- maçı kazandık demektir. Yani diğerleri şu anda boş.
Aynen. Abi şu lider takım kazanırsa, değil mi? Diğer.
Onlar kazanırsa onlar şampiyon. Biz kazanırsak biz şampiyonuz.
Diğerleri önemsiz.
Aynen.
Onlar önemsizler.
Hayır lan, onlar kazanırsa devam ediyor. Bir tane adamlar öl, bir tane adamlar kanka lider takımlardan takım olan var ya bir tane daha.
İşte aga onlar önemsiz. Kanka lider takımlardan birini kesecek, keseceğim.
Onun bir
Çok az kaldı.
kanka onun diğer adamını ben aldım zaten, tek kaldı o.
Tamam. Onu kesersek yani yırttık. Ben gittim.
Hı hı.
Aa, gitmedim, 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 gitmedim. Yaşıyorum. Kanka gitti o takım. Takım gitti bu arada.
Aynen.
Lider. Abi oha.
Arkadan çıktı. Arkadan çıktılar. Nereye saklandınız lan siz? Kanka ben kaybettim ya. Kendi kendimi öldürdüm.
Oha abi nasıl uçtum ben? Aga.
Lan biz kendi kendimizi öldürdük.
What?
Al işte ya.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Pe- kanka bildiğin penaltıyı atamadık.
Aga, kanka senin avlamana da bak, benim avlamama bak. Senin avlamana bak.
Kanka penaltı attığımızda kazanabilece penaltı kullanıyoruz.
Benim...
Atabileceğimiz penaltı ama atamadık yani.
Aynen.
Atsak atsak şampiyonluk.
Adamlar saklandı ya. Ne şimdi onların da yerleri işaretli.
Aynen. Lan bir de kazanmayan takım kazandı. Ama eğlendiler.
Oha.
Eğlenmediler. Kazanan takımmış.
Neyse şimdi herkes... Neyse aga artık herkes aga işaretli değil mi? Daha rahatız.
Aynen, şu anda herkes birbirine işaretli. Kardeşim o kadar da dalma sen.
Oğlum çok... Ben uzaktan bakıyorum ben.
Nasıl güzel. Nasıl gördük kanka? Bizim asıl düşman.
Kanka biri gitti, biri gitti aga, biri gitti, biri gitti.
Nereye gidiyorlar kardeşim?
Öldü aga, öldü, öldü.
Aa, bizim asıl düşmanımız bir de. Ben öldüm. Yazdı kardeşim. Sen de öldün.
Çüş, çüş. Çüş. Aga senin yayında biri var mı?
Oğlum ne biri olacak? Benim, benimkiler sonradan izliyor.
Şimdi de şu an biri yok. Kanka ben bugün neydi?
Ha!
Bir tane canlı yayın kişi izliyordum.
Adamlar sonradan geldi, şampiyon oldular lan.
Penaltıyı atamadık. Atamayanı attılar kanka yani.
Allah.
Mantık o, atamayanı attılar.
Ben böyle oynuyor mu az?
Bir maç daha girelim.
Tamam. Hazır ver aga. Aa, arkadaşlar gör Aga, bu arada gördüğünüz gibi aga şu andan izleyenler için diyorum veya şu an yayında biri varsa.
Atamayan kanka bildiğin
Gördüğünüz gibi aynı skinleri aldık. Çok güzel bence.
atamayanı atarlar. Bildiğin adamlar.
Aynen.
Biz atamadık, onlar attı.
Biraz skinler çok güzel ha. Değil mi?
Adamlar sıfırdı. Üç kere arka arkaya kastılar ya. Hayır. İki kere arka arkaya.
Hayır, aga skin çok güzel yalnız değil mi?
Birdi. Evet güzel. Ya bunu iade edersem iade hakkım bitiyor. O yüzden asla iade etmem.
Benim iade hakkım bitti zaten.
Ya M K uzmanından vazgeçmek zorunda kaldım.
Bence M K uzmanını ben çok beğenmedim. Kanka Johnny Wick çok güzel ya değil mi?
John Wick. Yok be, onu da ben sevmiyorum.
Yok aga ben sadece aga yüz tarafını beğenmedim. Şu sakallı yerini beğenmedim. Yoksa kol.
Oğlum yüz, ta yüz tarafı evet be. Alex'in karşısı.
Kanka bu arada neydi? Ajan Jones'e gelecek he.
Gelsin.
Alabiliriz hem de aga. Savaş biletinden geliyor.
Ha ekstra. Gelsin.
Hı hı. Kıyafet var ya efsanevi bir tane o işte. Açalı çalı çalı çalı.
Gelsin.
Bura nere lan?
Bilmiyorum valla. Hiçbir fikrim yok kardeşim.
Ha, tam buldum aga. Buranın nere olduğunu anladım.
Ben de anladım. Dağlık diğerin arkasında bir tane ada var orası.
Aynen ora. Şey neydi? Ajanın bizim Ajan Johnson'ın gerçek versiyonunun çıktığı yer.
Evet oranı. Nereden biliyorsun lan?
Ben çok konuştum onunla. Çüş çüş çüş. Ya abi sen gitsene bir ya. Ben de ne uğraşıyorum? Ben uğraşırsan sen de gidersin. Al al avlarım işte böyle.
Bir kill aldım.
Ben de bir kilo aldım. Abi kanka
Oğuz ben girmiştim. Kanka herkes tek.
kanka az önce ne oldu tahmin edemezsin.
Herkes tek kardeşim.
Kanka az önce ne oldu tahmin edemezsin.
Ne oldu? Kanka.
Kanka bak adam kanka adam bana aga böyle sıktı.
Aa o da eğlendi. Nice.
Tam aga gidiyordu sonra kartopu şeyle sıktım kendime. Sonra diğer tarafa gidiyordum yine sıktım kendime.
Kardeş. Kardeşim sen Fenerlisin değil mi?
Hayır ben Galatasaraylıyım abi yeter be, be, be- be- şey beceremedi.
Viking Benim şimdiye kadar, kadar PlayStation'da tanıdıklarımın hepsi Fenerliydi ondan.
Yok aga. Artık anla bir tane Galatasaraylı var. Sen?
Ben, ben Fenerliyim.
Combat.
Oo.
Severim.
Aa, aha biz işaretlendik.
Çünkü ilk win'i biz aldık.
Kanka Fenerbahçe olsaydı Fenerbahçe takımını takımı diyecektik de. E, madem Galatasaraylısın o zaman Türkiye milli takımı. Ben Ozan Tufan'ım, sen Burak'sın.
Aynen ben Burak'ım. Lan abi.
Burak.
Burak. Burak onu lan. Burak Burak. Aga sana biri geliyor.
Bir kill aldım.
Aga biri sana geldi.
O çok thanks.
Kanka biraz geç kaldım kusura bakma.
Yok sorun yok.
Abi adam portatifi attı. Sanki bir işe yarıyor da.
Atsın. Aa. Buradan çıktı. Nereden buldun lan o
Kanka bu arada bunun arkadaşı nerede lan?
Geberim. Aa nerede lan?
Aa, what?
O da demek ki şu evin içinde A F K kalmış.
Hmm, yok be o tek kişiymiş. Baksana bir kişilik biri var.
Ozan Tufan şut ve gol.
Azmin Zafer'i bir kalbi uzakta. Bunu kili kim aldı?
Aynen. Kanka biz kazandık yine.
Yok kili kim aldı?
Kili ben aldım.
Tamam.
Bu, daha, daha bir önceki
Abi, abi bu silahlardan, bu iki silahtan nefret ediyorum nedense oynadım.
kanka bir önceki round, bir önceki penaltıyı ben attım. Ondan önceki penaltıyı sen attın.
Aynen. Kanka ben şu an roket atarla mühimmat desteğine bakıyorum. Biri geldiği anda geberecek, biri bana sıktı.
Kardeşim ama senin de orada ne işin var ya?
Aga bak yüz on altı vurdum açana.
Aynen.
Dexa'ymış aga. Şu arkadaş A F K kalan. Kanka Lexa gitti.
Evet kanka onu yurt dışına postaladın.
Kestim aga.
Yok lan gitmedi. Niye ölmedi lan bu hala?
Gitti aga. A- avı aldım aga. Bu başka. Avı aldım aga ben ondan. Evet ve Burak iki golü de atıyor. Üçüncü golü kim alacak acaba?
Yok lan. Hayır kanka bir golü bir öncekini bir önceki golü ben attım.
Kanka, tamam aga ben iki gol attım.
Hayır oğlum bir gol attın sen. Aha bu golü de ben attım.
Hayır oğlum, ben iki gol attım aga. İki gol attım ben.
Ha kili demiyoruz oğlum. Round round'daki son kili alarak gol atılıyor.
He. Aynen. Tamam. Ben geberdim kanka.
Ben de geberdim. Kendime bir roket attım var ya kanka. O da roket diye bir yapıştım.
Kanka çok sıktı kendine şey. O Ben aldık he bunları. Abi bir kişilik takım kazanmış lan kupayı.
Saklanmış saklanmış.
Niye kimse eğlenmedi? Abi bir takım elendi aga. Bir takım elendi.
Elenmesi lazım. Evet elendi.
Ne gelecek? Uy yes. Bayılırım aga şu an elimde tuttuğum yer.
Oh kanka bak Türk askeriymişiz gibi davran.
Kanka ben benzin bidonu var aga.
Kanka al benzin benzin bidonu al. Şurada da.
Aynen ben de onu alacağım.
Türk askeriymişiz gibi. Allah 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 Allah.
Kanka gel aga kalkan basılmıyor değil mi lan? <laughs> Kanka Lex de bu arada geberecek he. Çok vurdum ona.
Kanka. Teşekkürler abim. Beni kurtardığın için. Kanka düşmana teşekkür ediyorum beni kurtardığın, kurtardığı için.
Kanka ben birini gol, aga ben birini atacaktım neredeyse. Kanka neydi?
Ben de mi?
Kestiğimiz adamları da o zaman asist diyelim.
Aynen. Abi asist.
Ama ben bir asist alacağım aga hala alamadım.
Ben aldım.
Aa tamam aga ben de aldım bir tane. Kanka ben sonunda aga darbe hastalığı tutuldum. Hadi kili çalalım.
Son gol atıyor Ozan.
Ah be.
Ozan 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 Tufan. Bu benimdir işte kardeşim.
Hı hı.
İki gol. Maç toplanan beş bin. Tamam kanka lobi dön.
Neyse geçecek. Aga yirmi dakika olmuş. yirmi beş dakika olacak şimdi.
Ne oynayalım? Ne oynayalım kanka kreatifte?
Girdik geçecek. Bir şey oynarız işte bir gerçek.
Biz hazırlayalım.
Aga saklambaç oynayak mı?
Evet bir maç oynayalım ondan. Lo kanka oyun sohbeti dön. Hemen. Bir oyun sohbeti dön.
Tamam ben gruptan çıkıyorum aga.
Tamam.
Ben kendim...
Arda.
Heh. Bir dakika geldim. Kanka sen grupta kal.
Oğlum sen niye gruptan ayrıldın? Ben PlayStation grubundan ayrıldım.
Hmm.
<laughs> Oğlum. Arda da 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 da. Arda.
Hayır, Alex gitme Alex. Ya ben ben canlı yayındayım.
Geldim.
Ne yapıyorum ya?
Ben Instagram hesabı açacağım. Vurduğum maçların hepsini atacağım.